Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, hele şükür serimize başlayabiliyoruz. Bu serimize ne yapacağız? Instagram'dan bizim takip ettiğimiz kullanıcıların I D'lerini alacağız ve o I D'ler ile o I D'leri işleyerek bizim takip edip etmediğimiz kullanıcıları e, bulacağız. Buna, Instagram, bunu nasıl yapacağız? Node.js ile yapacağız. İsterseniz hemen başlayayım. Tabii bu çalışmamızı yaparken reqsave nokta com'u kullanacağım. reqsave nokta com'da da arkadaşlar e, buradan üye olabiliyorsunuz. Burada hatta benim arşivim falan var. Burada benim sevdiğim A P I'leri buraya kaydediyorum veya başkalarının kaydettiği A P I'leri de buradan görebiliyorum. Gayet kullanışlı bir platform. Biz tabi bunun request bölümünü kullanacağız. Ne yapacağız şimdi? Instagram'a Instagram'a geldim. Fake bir hesap açtım. <clears throat> Burada e, sağ tıkla incele diyerek Network'e bastım. Şimdi burada e, takip ettiğim insanlara tıkladığımızda buraya düşen bir olayı yakalayacağız beraber. Tıkladım. Pencere açıldı ve buraya bir, bir sürü bilgi geldi gördüğünüz gibi. Fotoğraflar, bilgiler falan filan bize lazım olacak. İşte burada yakaladım onu. <laughs> Count bilgisi. Şöyle biraz büyütelim. Hı. Count'ta neler varmış? Bakın burada P K var. P K I D. Biz bu biz bu I D'yi çekeceğiz ve bu I D'yi çekeceğiz. Bakın burada username var, full name var. Bir sürü bilgi var. Biz bu I D'yi çekeceğiz. Daha sonra diğer videomuzda bu I D'yi işleyerek bizim takip edip etmediğimiz insanları bulacağız. Tamam. Count'a geldim ve bunu copy dedim. Copy as C U R L beş, buna tıkladım. Sonra reqsave nokta com'a geldim. Import nokta curl diyorum. Bakın bu reqsave bizim için ne kadar kolaylaştırıyor işlemleri. Import dedim. Sonra buraya send'e bastım. Bakın bana geri döndürdüğü bilgilere bakın. Bütün users'ları döndürdü. Biz bu users'ın e, I D'siyle uğraşacağız ama username'i, fotoğrafı, fotoğraf şeyi, e, fotoğraf, fotoğraf resmi, <laughs> fotoğrafın linki, işte burada bir sürü bilgi veriyor. Tamam. Biz buradan code snippets'a bastık. Biz hangi dille yazacağımız hangi dille yazacağımızı seçiyoruz. Node.js ile yazacağım ben. Node.js'e bastım. Ee, hangi kütüphaneyi kullanacağız? Request'i kullanacağız. Ondan önce burada kopyalamadan önce e, çalışma ortamımızı hazırlayalım. Terminale geldim. Buradan indirmem gereken birkaç kütüphane var. Öncelikle N P M node dedim. Node'u bir e, projeme dahil ediyorum. E, daha sonra e, N P M'i başlatalım. <clears throat> Evet, biraz uzun sürdü mü? Heh, tamam, süper, bitti. N P M init dedim ve N P M başlattım. E, projemin ismi InstaApp mi olsun diye, evet. Versiyon, description, hep bunlar hepsini enter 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 deyin. İsteğe göre ben ismimi yazayım hadi. Kemal Öncel. Y'ye bastık. Yes dedik yani. Tamam, kullanımımız hazır. Şuraya package nokta json geldi. Bu işte dependency'ler falan filan var. Bilgilerimiz var. Tamam, burayı kapattık. Burayla işimiz yok. Şuraya C L S diyorum. Artık reqsave'deki bu curl kodu alıyorum ve projeme dahil ediyorum. Şimdi burada ilk başta e, şu request kütüphanesini dahil edelim projemize. Tamam, işlem bitti. Kapattım burayı. Şimdi burada burayı biraz düzenleyeceğiz. Ee, <clears throat> tamam. Şimdi bir tane burada fonksiyon başlatalım. Ne olsun? Get get followers. Followers olsun. Şöyle tabii bunun fonksiyon olduğunu belirtelim. Bu bir function. Get followers. Tamam. Ve parantezlerimi açtım. Şöyle. Heh. Bunun içerisine şu kodun hepsini atıyorum. Tabii bundan önce şurada bunu bundan önce şurada hemen e, şu kodu atmadan önce arkadaşlar bir return ettirmemiz lazım promise'i. Ee, tamam. Şöyle bir şöyle yapalım. Resolve. Bu bize geri resolve veya reject dönecek. Reject dönecek. Tık tık şöyle hop hop hop. Şunlar kendi kendine geldi. Kaybolun buradan. Tamam. Bunu buraya kopyaladım, yapıştırdım. Birinci fonksiyon. Bundan sonra burası. Return promise dedim. Daha sonra e, şuna gerek yok ya. Heh. Fonksiyon zaten bu. Kopyaladığım kodu buraya yapıştırdım. Şimdi burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Şu, şunu bir kere bir silelim. Şimdi bu eğer error gösterdiği zaman bize reject ile verdiğimiz parametre ile e, error'u bassın. Ha, eğer hata yoksa bize bir değişken yaratalım şöyle datanın içerisine JSON formatında olsun.
Json nokta parse. Bakın ben böyle farklı bir şeyler yazınca Visual Studio Code otomatik bir şeyler ekliyor. Bunları siliyorum. Bunlara gerek yok yani. Heh. Parse dedik. Bu aldığımız veriyi, şu body verisini, bizim istediğimiz verilerin hepsi arkadaşlar şu body parametresinde. Body parametresini JSON formatına çevirdim ve data değişkenine attım. Daha sonra resolve diyerek bunu resolve'a geri döneceğim. E, data nokta users, datanın içindeki users'lara döneceğim. Şimdi users'lar ne dersek reqsave nokta com'a tekrar gelelim. E, şurayı kapatayım. Bakın users şu array. Bu yani şimdi bu array'in içindeki P K değişken P K P K elemanına ulaşmaya çalışıyorum. Tekrar geldim. Aa, burada işimiz bitti. Şimdi ikinci bir e, dosya yaratıyorum. Bu da Insta bot olsun. E, hepsini bir sayfada yazabilirdim ama daha kod düzeni açısından, temiz kod, temiz kod yazmak açısından böyle yazmayı tercih ettim. Daha sonra bu e, kodumuzu module nokta export ile export ile e, diğer sayfaya, Instabot sayfasına göndereceğim. Get followers dedim. Tamam. Şimdi diğer Instabot sayfasından da hemen e, sayfamızı buraya import edelim. Sayfamızdaki get followers fonksiyonunu buraya import edelim. Require dedim. Ve şöyle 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 dos-, diğer dosyamın yolunu verdim. Çok güzel. Şimdi burada get followers fonksiyonunu başlatıyorum. Çağırıyorum. Yazabilsem bir de. Heh. Get followers fonksiyonunu invoke ettim. Sonra buraya al şöyle yazalım. Then yazıyorum. Şöyle tık. Hemen her şey çıktı zaten. Ee, buraya users yazıyorum. Eğer users varsa dataları bana burada, ben bu users'ları for each ile döneceğim. Ee, for each. For each. Heh. Tamam. Burada da sonuçlarımız olacak artık. Results yazalım. Console log ile bunu konsola basalım. Tabi result'ın neyi? Biz I D'lerini istiyorduk. Şimdi bu result değişkenini artık arkadaşlar e, reqsave nokta com'dan tekrar bakalım. Users var. Users nasıl var? Biz buradan gönderirken fark ettiyseniz datanın içindeki users dedik.
Biraz daha kar-, e, anlatmak istedim burayı. Yani bunun içinde users var. Şimdi biz bu users'ın içerisindeki P K e, elementine ulaşacağız. Nasıl? Buraya nokta koyarak P K elementine ulaşıyoruz. Ha, eğer bir hatayla karşılaşırsak herhangi bir console nokta log diyorum ve hatayı ekrana basalım. Hazır mıyız? Başlatıyorum. Allahu Ekber. <laughs> Evet. Node instabot dedim. Evet. Undefined is not a promise dedi. Neredeymiş? App nokta J S dört. Nasıl undefined ya? Nasıl undefined ya? Evet. Get function. Buradayız. Böyle bir şey olmaması lazım. Res. Eğer bu olursa error ver. Yoksa parse'la datanın users'ını attık. Allah Allah. Şu, büyük ihtimal şurada ufak bir hatamız var. Hemen bakıyorum. Console options. Tabi. Burada return deyip bu return bir obje. Biz bunu new ile yaratmamız lazım. Diğer türlü tanımaz. Yani bu promise'in, e, parametrelerini tanımıyor dolayısıyla. Terminal new terminal dedim. Burada node instabot diyerek projemi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bana projemin projedeki yani şu I D'lerin hepsini verdik. Kontrol edelim mesela. yüz yetmiş yedi ile falan başlıyor. Bu da buradan nasıl kontrol edeceğiz ya? yüz altmış dört gelmiş. Bakın yüz yetmiş yedi. Bu niye gelmedi? Çünkü false olduğu için. Bunları diğer derslerde göreceğiz. Mesela username'lerini çekelim bir de. Şurada P K değil de username'lerini çekelim. New terminal dedim. Başlat dedim. Bakın Mistak Cartçurt burada <laughs> bir ton isim var. Jason Statham varmış. Bakın şurada birincisi Miskins falanmış. O burada. Yani bunun gibi şimdi diğer ders ne yapacağız? Hemen onu konuşalım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Diğer derste bizi ta-, bizim takip edip etmediğimiz kullanıcıları bulacağız. Teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, olmayı unutmayın lütfen. Abone olursanız beni motive etmiş olursunuz. Daha hızlı, daha çe-, atik, tetik, çevik videolar çekerim. Teşekkürler. Beni dinlediğiniz için kendinize iyi bakın.